Evet, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin ekibi geldi. Alacağız kardeşim, askeriyle polisiyle devlet burada. Alacağız Allah'ın izniyle kardeşim seni. Az daha sabret. Az daha sabret, alıyoruz inşallah. Hadi. Evet Yusuf. Kocaeli Büyükşehir İtfaiye ekibi geldi. Polisiyle, A takımıyla Allah nasip ederse kurtaracağız. Sana ulaştık. Her yerini temizledik, taşlarını. Yerimiz sıkıntı. Ama inşallah kurtaracağız Allah'ın izniyle.
Hepinizi bırakacağım. Bu işlerde kafayı kullanıyorsun.
Hakimatı atıyorum da.
O telefonlarda çok geldi bize.
Burada Amir Bey.
Çok geldi telefonlarda. Bu ara. Şurada adam var canlı.
A takımı beş on var mı?
Kalas mı? Bakın sol.
Uzunluk ne kadar?
Abi hop hop hop. Kabloya basıyorsun hocam. Tamam ben de.
Boynuk ver, boynuk ver.
Sizde.
Dur, dur. Tamam dur, bir dakika. Şimdi oynama, bir dakika. Termel, termeli ver abi. Ver.
Al şunu abi.
Ver abi. Hadi geçmiş olsun.
Seçkin sen çık abi. Seçkin sen çık oradan.